Evet, başlıyoruz. İngilizce, ya Türkçe yani aslında. Gideceğimiz yerleri gösteriyor. Standart olsun. Bilemem bunu. Bu kalsın. Onaylı başlıyoruz. Kalite kaybımız için özür dilerim çünkü sistemim aşırı ısındığı için performans kaybı çok fazla. Yazın böyle gidiyoruz. Kışın ise çok rahat rahat olacağız. Ekran kartım 270 Watt. Gittiğin hale inan. Oraya mı gidiyoruz? Keşke benim de böyle. Keşke benim de böyle. <laughs>
I can't run forever.
Ve sonlara kaçamazsın.
I just
Ve sadece benim için doğru olan.
You to do what's right
Türkçe'ye Türkçe çevirmek saçma olur.
I am so tired.
Burada galiba işimiz yüzünden karımız bizi tehdit ediyor galiba.
I just want it to be.
Boşanacağım boşanacağım diyecek şimdi.
You don't deal with
Aynen aynen öyle olacak. İşimiz yüzünden karımız bizi bırakacak. Bizi hala seviyormuş. Ama sonsuza kadar beklemeyecek. Çünkü boşanacak. O yüzden en yakın sürede eve dönmemiz lazım. Oyunda yüklenme sıkıntıları olabilir çünkü oyunu laptop hard diskine çalıştırdığım için laptop hard disk 2.5 inç 5300 RPM'de 10 MB veri aktarım hızıyla oyun açtığım için bu tür şeyler. Trot. <laughs> Lan tanıdık geldi. Evet, fazla oyalanma. Ne okuyamadım. Heh, bak sırf bunun için o şeyi yüksek aldım. O görsel efektleri yüksek aldım. Çünkü bak şu çok cam damlacıkları beni çok huzur bulduruyor. O yüzden yüksek aldım ben görsel efektleri. Görsel efektleri. Dokular düşük, yapacak bir şeyimiz yok. Biz burada işçiyiz. İyi de para alıyoruzdur.
Ah, sorry to get off.
Ah be. Bu ne? Mektup. Oo. Yani heh, bak görüyor musun? Şimdi burada film grain var. Bak parası deniyor. İşte bunun düşük ayarda niye gidiyor bu? Bak kapat bunu. Şimdi gitti. Ama düşük ayarda film grain açsam bile bir şey fayda etmiyor.
O yüzden şimdi bunu özel ya film grain açık olsa bile kayboluyor, neyse. Madem film grain kaybolacak, o zaman ben neden film grain kapatmıyorum? Bu kadar basit. Şunu da alacağım o zaman. <sighs> Çok da kötü olmasın. O kadar da kötü değil. Merhaba aptal patron. Oda keşfi.
David was staying back on shore last night.
Bu adam taşınmış. <sighs> Oo.
State of this place.
Burası batıyor. İşte.
All right, Kaz.
O
All right. You're up there?
bu ne yapıyor lan?
Speaking.
Bu ne yapıyor?
It's not one thing, it's the other. See this whole rig?
Borulasız.
It's a pile of shite. It's falling apart.
Allah Allah.
Just corners.
Aye.
Speaking of, you are in the shite, wee man.
Küçük adam.
Rennick got a letter this morning from the mainland and he's been up to high dough ever since.
Al işte.
He's gunning for you.
Ankara'dan mektup almış.
It's just brilliant.
Ankara.
He's gonna need a smoke. Oh, yeah, anyway.
Take mine. I don't need it anymore. Honestly.
Al bakalım.
I fucking hopes.
I'm going to get breakfast.
Lafım olurmuş ya.
I'll see you for darts tonight. We'll put a wee picture of Rennick up on the board for you.
Sounds like a plan.
Umarım görüşürüz valla, patron bizi sikmezse.
See you.
Bizi patron çağırıyor büyük ihtimal. Oo, güzel sıcak duş. Allah senin belanı vermesin. Bu ne oğlum? Amına koyayım ya. Aç kaldı, banyo ediyor. Boğuk sesler. Kantine git. Bir daha bas. Kantin mermileri bul. İkinci basmada detaylı söylüyor. Eğer bulamazsınız diye. Enayi sesiniz diye. Bu arada FPS'im yok oldu. Niye? FPS yok oldu. Yukarıda FPS yok yazıyor. Roy'u çaldıralım.
All right, Roy.
Kaz, me old mucker. I do.
Ya esas. McLaren. Amına koydum patronu.
Ah, the sweet sound of Davy Rennick.
You think it's the police?
I'm surprised, Kaz. You hear from Suze?
She's talking about divorce.
Galiba bizim polis ile bir derdimiz var.
Sorry, Kaz. She'll come around.
Belki de suçluyuz.
You only forget the jokes you want.
Belki de buraya kaçtık.
Well, maybe you could have considered that while you were battering Billy Chamberlain's head in.
Al işte.
Cunt slagged off Susie, had it coming.
And then There he is. Floats like a butterfly, stings like a bee, and swears like the devil himself.
Küfür çok fazla.
Listen, mate, even if it is the police, maybe it's best to just go face it, yeah?
<laughs> Ben de çok küfürbazım ama sırf bu video için küfür etmeyeceğim yani.
I don't know, Roy. Fucking Scott.
Şu FPS niye yok oldu anlamadım ya.
The Lord loves you, mate, no matter what. And I'm pretty sure Seuss does too.
That's all clear for you now, Roy.
Ne diyorsun ya?
Lovely job, thanks, Dobby.
Oh, Trot says he's left your insulin in your cabin.
Oh, bless his little communist socks. Muchly appreciated.
Dobby.
Nah. Remember, life is like football. It's not over.
Until the final whistle. Aye. You're a Barnsley fan, so you're pretty much fucked off, right?
Sen bana buradan bir yumurta çek. Isıtılmış bir ne o?
Oh, I see you hand for that, McCleary.
Salatalık çek.
Off you trot, lad, before his neck blows a gasket.
Bir kuru fasulye. Uf, canım çekti abi. Buradan koşmak için. Bilgisayarım çok ısındı. Bilgisayarım şu an bayağı ısındığı için FPS düşmeler olmaya başladı. Bakın. O yüzden videoyu en kısa sürede şu an burada kesmeye kararlıyım. FPS 20'lere düştü. O yüzden videoyu birkaç dakikaya keselim. En son patronumuz çağırıyor. O patronun yanına gidelim. Şuradan aşağı inebilir miyiz?
Am I all right to get by, pal?
Sorry, have to go around, lads.
Allah Allah. Oğlum ne oluyor amına koyayım? Sistem bok yedi. Buradan gideceğiz büyük ihtimal. Bırak ya. Evet, sistem cidden yedi. CPU kullanımı niye bu kadar fazla arttı ya? Ha, tamam şöyle gidecekmişiz. Kafam arkadaşlar biraz allak bullak oldu ya. Kapatalım biz yine, ne olur olmaz. Bir saniye arkadaşlar. Geldi. Kapının açılışa bak. O da ısınma yüzünden. Oo.
You need a hand there, fellas. McLeary.
Beyler yardım lazım mı?
I could free up in a zero by myself.
Allah Allah.
No, we're all right.
Bunlar çakala. İki kişi çalışmak istiyor ya. Kendi aralarında şey yapacak.
Here, McCleary.
Dedikodu yapacak. O yüzden şu an iki kişi çalışacak diyor.
In a better mood today, is it?
Amına koyayım ya.
Wheeler.
Get used to it. Guy no take punch him.
Atmamaya çalışırız, sıkıntı yok. Burada sorun ne? Matkapçı personeli Alo.
Right, Roper, what's the problem? Don't usually see you down here.
Drill's acting up this morning.
Allah Allah, matkap gene ne olmuş ya?
Blue ass flies, but they cannot make head or tail of it.
Sinek. <laughs>
Is that yous behind schedule then?
Oh, no.
Never.
Not as fucked as you by the sounds of it. You better get up there. That bossman sounds raging.
Öyle öyle, ben işini becerecek biraz sonra.
So, how long will that take? Stay on the path, mate. That cargo hoist will crush you if you get close.
Arkadaşlar ben videoyu en iyisi...
Where is Jesus, Scooby? Give me a heart attack.
Oh, sorry, mate. Can I ask a wee favour?
What do you need, Scoop?
Oh, could you do me a quick fix to the lift when you're down there?
Scooby ne yapıyorsun?
Aye, no bother.
Oh, you're a lifesaver, mate.
<laughs> Yolla baba.
And don't let the big man get you down, all right?
Thanks, pal.
Az dakika kassaydı ben şey diyecektim. Bu videoyu burada keselim bence. Kapat şu elemanı. Çöp olmuş at. Bu sağlam. İyi olmuş lan. Haydi bakalım. Gidiyoruz. Aynı zamanda hastayım. O yüzden bence video burada kessek iyi olur. Eğer burada kaydı alıyorsa kontrol noktası. Eğer burada kaydı alıyorsa burada video keserim. Sıkıntı yok. Problem yok yani.
I say not to make me ask again, McCleary.
Amına koyayım ya. Hitler gibi konuşuyor. Hah. Geldim. Bak bak bak.
Well, we fucking
Hadi bakalım. Alo. Siktir lan. Amına.
Ah, Mr. McCleary. So glad you could join me, and sorry to have got you out of bed.
Evet.
Sit your ass in that chair, you fucking liability.
Ba. Hemen hemen sinirlendim.
I I run a tight ship.
You understand me? A tight ship.
Technically, it's not ship.
Shut your gob, you net prick! I am sick, sick to fucking bacon of you wee gobshites messing with my operation.
Ne bağırıyorsun?
That chef might be a mate of yours, but he does not run things around here. I do. Do you understand me?
Allah Allah.
Why don't you just get on better?
Biz burada çalışıyoruz ama.
Don't you answer me back!
You might be out of shit.
Tamam. Amına koyayım.
But out here, I am
Kral.
You understand me?
Ya aman ya.
You bring
Bu adam oyunda ilk ölen adam olacak kesin.
to my life.
O kravatı taktın diye kendini bir yok sanma aman abi.
I can sort this, right? I just need time. Shut it. Clacky gobshite.
Bir şey yok mu amına koyayım ya?
I know.
Shut it! I'm in a meeting. What? For fuck's sake, Gibbo, I don't care. We're on a schedule. It's a fucking drill. You've got a fucking drill, so drill through it.
Ne küfür ettin ha? Delip geçmiyor.
Well, Bobo's a whiny old twit.
Matkap.
He's got a problem with everything. I don't care if it feels arsed. Just fucking do it! Or I'll come down there myself.
Yap şunu. Kardeşim matkap bozuk bir yere takılmış ama.
Fire. You hear me? Fire. Come on, man.
Fire. Hayır mı fire?
It's only a wee bit of trouble with the polis. I'm good with the lecky.
Oğlum. Bak.
I keep things running, you said it yourself.
Polis, evet, polis. Gel dosta bak ya.
Get off my rig!
Lan dinleyeceksen ha. Oo.
Aye. I'll be to you too, you cunt.
Şimdi burada helikopter bir. Tamam. Burada videoyu kesiyoruz. Kendinize iyi bakın. Bilgisayara şifalar diliyorum. <laughs>